Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Mardin Nusaybin. Mardin Nusaybin'de emlak ve otomatik se- otomotiv sektörünün lider firması Birlik Otomotiv Emlak'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Bozan Celali ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve firma ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Bozan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Bozan Bey, burada uzun yıllardır hizmet veren bir firmadayız.
Rica ederim.
Sektörün şüphesiz lider ve tek bir firmasındayız. Burada uzun yıllardır otomotiv, emlak sektöründe çeşitli hizmetlerle Mardin Nusaybin'e çeşitli çalışmalarınız, katkılarınız oldu. Bunların tamamından bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde ben biraz e, sizleri tanımak isterim. Sektöre nasıl giriş yaptınız? E, Bozan Celali kimdir? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Bozan Celali bin dokuz yüz seksen Nusaybin doğumluyum. Aslen buralıyım. Bu bin dokuz yüz doksan birde kurulan bir sektörümüz. Ben iki bin beş yılında bu sektöre başladım.
Evet.
O, o tarihten itibaren bu sektördeyim. Biz bizim ağırlık verdiğimiz sektörün başında emlak ve otomotiv geliyor.
Emlak ve otomotiv sektöründe iki bin beş yılından beri bölgede hizmet veriyorsunuz.
Tabii.
Şimdi Bozan Bey, baktığımız zaman sektörünüzde birçok firma var. Bu firmaların zaman zaman kapandığını, el değiştirdiğini, sektörde başarısız olduğunu ve ayakta duramadığını çok sık görebiliyoruz.
Evet.
Sizler bu başarıyı neye borçluyuz? Yani iki bin beş yılından bugünlere kadar gelmeyi nasıl sağladık?
Şimdi iki bin beş yılından buraya gelmemin asıl sebeplerinden bir tanesi yöre halkını ve yöreyi tanımamdan kaynaklı bir şey.
Değil mi?
Öyle bir şeyden dolayı geldim ben bu sektöre. Bir de ben o, o tür yöreye hitap edebiliyorum. Onların diliyle, ırkıyla görüşebiliyorum. Hangi kesim olursa olsun maddiyata önem vermeden hizmet sunmak amacıyla ben bu sektörün içindeyim şu an.
Değil mi? Her şeyden önce biz bir ticarethane olmamıza rağmen ticaret bizim için ikinci planda, önce hizmet diyoruz.
Ha, tabii tabii. Hizmet, hizmet bir asıl hedefimiz emlak ve otomotivden ziyade bölge halkına, yani Nusaybin dışındaki olan tüm sektörlere hedefimiz ulaşmak ve onlara hizmet etmek.
Kesinlikle. Peki Birlik Otomotiv ve Emlak olarak tam anlamıyla kaç yılında kurulduk?
bin dokuz yüz doksan bir senesinde kurulduk biz. O tarihten itibaren bizim bizden değerli arkadaşlarımız vardı burada. O değerli arkadaşlarımız hala birlikte çalışmaktayız. Ben iki bin beşten bu yana onlara katıldım ve onlarla birlikte devam ediyoruz bu yolculuğumuza.
iki bin bir yılında kurulan bir bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulan bir firmaya sizler de iki bin beş yılından itibaren devir alarak burada çeşitli hizmetler vermeye başladık.
iki bin, bin dokuz yüz doksan bir. Tabii. Tabii tabii.
Peki Birlik Otomotiv ve Emlak firması ne iş yapar, çalışma alanları nelerdir, sektörde ne gibi çalışmalar, faaliyetler gösteriyoruz?
Bizim ağırlık verdiğimiz biraz önce başta bahsettiğim gibi emlağa ve otomotive ağırlık veriyoruz.
Evet.
Otomo- araç alıp satım işlerine bakıyoruz. O araçları sattığımız Arkadaşlar çevre halkına yardımcı olmak babında sigorta kasko işlemleri de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yöre halkını tanımayan insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Batıdan gelen memur arkadaşlarımıza emlak kira bulmada, yerleşmede yardımcı olmaya çalışıyoruz. Satılık olan tüm emlaklarımızın satışlarını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bölgedeki olan hitap, emlak ve otomotiv sektöründeki olan tüm e, şeyleri yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tüm faaliyetleri gösteriyoruz değil mi?
Yani ta- tamamını faaliyetlerini yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani bölgedeki yerli halk olsun, dışarıdan gelen devlet memurlarımız, kesimler olsun, oto alım satımda veya emlak sektöründe kendilerine yardımcı olarak burada yol göstericiliği yapıyoruz.
Tabii tabii. Evet. Evet.
Peki ileri yönelik hedeflerimiz ve projelerimizden bahsedeceğim. Ama onun öncesinde Bozan Bey, sormam gereken şüphesiz en doğru insanlardan birisiniz. Çünkü uzun süredir sektör içerisindesiniz.
Evet.
Sektörümüzün bölgedeki sıkıntıları ve problemleri nelerdir?
Bölgedeki sıkıntılarımız, şimdi biz bu sektörde sarı taksi, ticari taksiye dönmek istiyoruz. O sektöre girmek istiyoruz. O sektörde talep olmadığı için giremiyoruz. Sıkıntımız ondan kaynaklanıyor. Yöre halkı ona hazır değil hala.
Evet.
Yani hazır olduğu zaman o sektöre zaten biz gireceğiz. Yani o sektöre girmek zorundayız yöre halkına hizmet vermek için. Yöre, bu, bu zaman çerçevesi içerisinde oto kiralama şirketi olarak hizmet vermek istiyoruz. Oto kiralama şirketi olarak hizmet vermek istediğimizi daha ona hazır değiliz. Onun çalışmaları içindeyiz şu anda. Çalışmalarımız bittiği zaman yöre halkına bu türlü etaplarda da yardımcı olmaya çalışacağız.
Yani biz diyoruz ki burada aslında ticari taksi alanında da hizmet vermek istiyoruz. Beraberinde rentekar anlamında da hizmet vermek istiyoruz ama bölgedeki zorluklardan dolayı şu anda biraz daha zor.
Tabii tabii. Dolayı hizmet veremiyoruz şu an.
Peki hedeflerimiz arasında da bunlar var. Peki daha neler düşünüyoruz? Yani bizler Birlik Otomotiv ve Emlak'ı ilerleyen zamanlarda daha nerelerde görebileceğiz? Hedef projelerimiz neler?
Birlik Otomotiv Emlak'ı daha nerelerde görebiliriz? Daha büyük bir firma olarak, yani Mardin'de şubelerimiz, işte Diyarbakır'da, yani gerekirse Edirne'ye kadar şube açmayı şahsım olarak düşünen bir insanım. Yani nerede bir tane genci, nerede temiz bir insanın bu topluma girmesini isteyen bir insanlardan bir tanesiyim.
Çok evrensel bir düşünce gerçekten.
Evet, evet.
Biz önce diyoruz yani topluma gençlerimizi kazandırıp önce hizmet verelim.
Tabii tabii.
Sonra zaten kazanç ve para ikinci planda bizlere gelecektir diyoruz.
Doğru. Doğrudur.
Peki e, buradan son olarak Birlik Otomotiv ve Emlak'tan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Şimdi Birlik Otomotiv Emlak'tan e, izleyicimleri şunları anlatmak istiyorum. Birlik Otomotiv Emlak bu sektörde, yani Güneydoğu sektöründe çalışan bir firmaysa Güneydoğu sektörüne gelecek olan insanların tereddüt düşürmeden gelip bu sektörde çalışmaları, bizler de onlara yardımcı olabiliriz bu konuda. Hangi ticari babında Doğu ve Güneydoğu'ya hizmet etmek isteyen insanlarımız varsa buyursun gelsin, misafirimiz de olsunlar. Batı nasıl Türkiye Cumhuriyeti toprağıysa Güneydoğu da aynı onun toprağıdır. Burada yapılan ticarete orada da yapılabilir.
Orada yapılan ticareti de burada da yapılabilir. Hiç tereddüt etmeden bu bölge halkını, doğu, batıdaki halkı buraya davet etmek istiyorum.
Değil mi? Biz de sizin aracınızla diyoruz ki güneş doğudan doğar. Doğunun güzelliklerini görmek adına herkesi, yerli yabancı turistlerimizi, iş adamlarımızı buraya bekliyoruz.
Evet.
Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere tekrar teşekkür ediyoruz.
Asıl ben teşekkür ediyorum.
Ticari hayatınızda ve bölgede sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Mardin Nusaybin'den Birlik Otomotiv ve Emlak'tan, yani emlak ve otomotiv sektörünün lider firmasından aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.